Herkese merhabalar. Yine bomba bir haftayı geride bıraktık. Alya gerçeklere yavaş yavaş ulaşacak. Alya karakteri tabii ki de Boran'a ait gerçekleri biliyorsunuz geçtiğimiz haftaki bölümde Boran'ın vasiyetini Alya karakteri duydu. Bu Alya'dan aslında gizlenmişti. Ama yeni bölümde ise önümüzdeki bölümlerde daha doğrusu tabii ki de Ecmel'in oğlu olduğuna dair gerçeği de öğrenecek. Artık önümüzdeki bölümlerde bu durumu tamamen öğrenmesi ve Boran'ın kendisinden ne kadar çok şey gizlediğini öğrenen Alya adeta bu durumda Cihan'a daha da yakınlık hissedecek ve Cihan'a aslında Cihan'la birlikte olması, yani evlilik rolü yapması aslında Boran'a karşı suç işlediğini sanan Alya karakteri aslında Boran'ın kendisinden ne kadar şey gizlediğini öğrendiğinde ben Cihan'a daha da yakınlık hissedeceğini düşünüyorum. Ve bu durum aslında Cihan'ın işine yarayacak. Dediğim gibi Alya artık gerçeklere yavaş yavaş ulaşacak ve bu durum Cihan ve Alya'nın daha da yakınlaşmasına neden olabilir. Detaylar geldikçe de paylaşmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın.